Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, değişik bir seri başlatacağım. YouTube Shorts izleme serisi. Yani gördüğümüz en tuhaf videolara e, değişik tepkiler vereceğiz işte. Güzel videolar çıkarsa da işte anladım siz böyle şeyler yapacağız, bakacağız işte. Şu an gizli bir hesaptayım yani. E, o yüzden galiba değişik şeyler çıkacak diye biliyorum. He, ne yapıyorsun dayı? Kedi evi mi yapıyorsun dayı? Ben anlamadım ki.
Ben anlamadım.
Ne yapıyorsun dayı? Allah Allah. Adam kedi abi, kedi düşmez mi öyle? Ben bir bok anlamadım arkadaşlar. Ben cidden bir bok anlamadım. Adam bildiğin şey yapmış lan. Oyunun hilesini bulmuş adam. Ha, belki şey de olabilir ama. Modlu bir oyun falan. Bu ne oğlum? <laughs> Bu yapay zeka değilse e, goriller benim evime gelsin. Oğlum bir yapay zeka bildin ne istem. Bu dayı kim birader? Na, oğlum ne yapıyor? Adam adama yani kadın mı diyeyim adam mı diyeyim şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamıyorum. Ne oldu oğlum? Ne oldu? <laughs> Beynim yandı ya. Bu ne? <laughs> Aynen kardeşim. Lan geçsin işte çocuk. Neyin şakasını yaşasın. Bir de Kuromi kostümü mü olur? Ben onu anlamadım ya.
Honestly, one thing that's been a big
Reklam çıktı kardeşim. Oha lan çok tatlı. Bu ne oğlum? Lan oğlum adamın niye şeyinde... Abi bak böyle videolarda hep şey oluyor. Kanalıma abone olup videoya like atarsan değişik bir şey oluyor falan diyor. Bak izleyin, bak kesin öyle olacak. İzleyin. Bak izle izle.
Ne oluyor oğlum, Allah Allah. dört doğru challenge. He. E kimse bunu? Bu dayının koşuşu neydi?
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Adamı boğuyor. E daha deminki yerin aynısı değil mi? Arkadaki dayı... Dayı ne yapıyorsun? Direkt içeri girsene. Değişik değişik şeyler yapıyor. Ben bu adamı biliyorum ki kardeşim ya. Tokat atacak değil mi? He ya. Evet. Evet. Şu an küçücük bir bebek gibi bunu izliyorum. Oğlum artık bir öldürsün ya. Ya bu ne lan? Şu an çok değişik bir şey buldum. Sadece iki like'ı var yani. Ha şey mi lan? Bir tane oyun vardı Roblox'ta. Dö- döner isteme oyunu. E tamam da birader siz niye dışarı çıktınız? Ya çıldıracağım abi, git. Bu adamın videolarından hiçbir şey, bok anlamıyorum. He eski anlarını mı hatırlıyor?
Subscribe.
Bu neydi oğlum?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Oğlum ne istiyorsun, bir git artık ya. Bu neydi oğlum, ben bir bok anlamadım. What the hell? Bu kartondaki kaplan nasıl koşuyor birader? <laughs> Hmm. Ne yapıyorsunuz dayı?
Ne yapmaya çalışıyorlar?
Ben anlamadım.
Ne yapıyorsunuz dayı siz? He. Abi direkt alsanıza. Abi elini direkt suya gönderip yani direkt suya soksan elini birader ya. Oğlum dayının şu bıyığı olmasa biraz Batuhan Talha'ya benziyor desem kızar mısınız? <laughs> Aynen kardeşim. Aynen kardeşim. Aynen kardeşim, aynen kardeşim. Ne oldu lan orada? Dayı ne yapıyorsun? Bu arada ben YouTube Shorts'a hiç bakmıyorum. Ben daha çok YouTube yani bir kısa video izleyeceğim zaman gidiyorum TikTok'tan falan bakıyorum. Bu ne oğlum yani? Full bebeklerin izlediği videolar yani. Bu ne oğlum bir de zaten. Bu ne oğlum? Bu adamın mistik videolarını izlemek istemiyorum artık ya. He. Bu adamın ilk defa bir videosunu anladım arkadaşlar. Adam çok küçük. İşte kızı ona bir şeyler veriyor. <laughs> Çok komik kardeşim. Ya ben de bu adamları hiç sevmiyorum ya. Ben bir bok anlamıyorum ya. Ya oğlum onunla ben bile şey yaparım ki.
Aynen.
Ya.
Bu şey adamın değil mi? Şu Koreli dayının kanalı.
Subscribe.
Subscribe ne birader? Adam abo subscribe'a subscribe diyor. Subscribe. <laughs> Ronaldo versus Speed. Abi ne alaka? Bu ne? E, abi, he. Şey zehir koydu galiba. Da abla sen çok belli ediyorsun. Havaya sıkıyorsun. Mal mısın abla sen? Aynen. Ya bu arada bunlar yapay zeka arkadaşlar ya. What the hell? Onlar gerçekten yani gerçek falan değil arkadaşlar. Onlar yapay zeka bence. Yani ben böyle görüyorum. İyi inşallah öyledir. Dayı oradan nasıl atladı? Oha oğlum oradan nasıl atladı? Ne yapmaya çalışıyorlar ki? He, hepsi farklı bir şey mi yapıyor? Oha dayı ne yapıyorsun? Pencereden dışarı mı atladı? Cidden dediğimi yaptı. İnşallah iyidir. Mat bir tanesini doğru yapamadı. O Mat diye isim mi olur zaten, ben onu anlamadım. Yapamadı. Abi bu adamlar kim ya? Ablacım niye öyle mistik mistik hareketler yapıyorsunuz? Oğlum adam cidden demir goleme benziyor. O demir değil. Bu ne? Bir de bu dayı niye hep böyle Minecraft karakterleriyle bir şey yapıyor? O bebek zombi yapardı ya. Bebek zombi Minecraft'ın en güçlü canavarı neredeyse. Sen ne anlatıyorsun dayı? Yani. Ya aynen kardeşim. Arabanın kapısı mı çıkmış? Ha. Bugün videonun sonuna geldik. Bugün beynim acayip yandı. Sizin için bu videoyu çektim. FNAF üç videosu gelecek. Hadi bay bay. Abone olursanız çok sevinirim.